Annem bir melek. Benim annem bir tanedir. Benimle oyunlar oynar, bana bakar, saçlarımı tarar ve beni çok sever. Ona bir şey göstermek istediğimde hemen ilgilenir. Ödevlerimi yapmama yardım eder. Anlamadığım şeyleri açıklar. Derslerime yardım eder. Geceleri kendim yatacak kadar büyüdüm artık. Ödevlerim bittikten sonra pijamalarımı giyerim, odamı toplar, dişlerimi fırçalarım. Sonra herkese iyi geceler dileyip yatağıma giderim. Annem ne kadar meşgul olursa olsun mutlaka yanıma gelir ve bana iyi geceler öpücüğü verir. Eğer annemin kulağına gizli bir şey fısıldasam ben daha bitirmeden annem ne olduğunu anlar. Annem çok akıllıdır. Ben çok uslu bir çocuğum ama bazen koşarken düşer, kolumu bacağımı incitirim. Annem hemen ilk yardım yapar, yaramı temizler, dezenfektan sürer ve sarar. Sonra da keyfim yerine gelsin diye beni öper. Ben de daha dikkatli olacağıma söz veririm. En sevdiğim şey annemle beraber yüzmektir. Birlikte bir yunus kadar hızlı yüzeriz. Suda ve güneşin altında çok fazla kalmamaya dikkat ederiz. Sudan çıkınca hemen ıslak mayolarımızı çıkarır, kuru kıyafetler giyeriz. Sonra da süt içip kurabiye yeriz. Annemin en sevdiği giysisi üzerinde küçük bulutlar olan mavi elbisesidir. Annem onu giyindiği zaman hava asla kararmaz. Bütün elbiselerimi annemle birlikte seçeriz. Ben en çok maviyi severim. Annem ise bütün renkleri sever. Annem ne zaman tohum ekse çiçekler hemen büyür. Bazen benden bile daha uzun olurlar. Baharda bahçemize biber, maydanoz, domates, ayçiçeği ve karanfil ektik. Daha yaz gelmeden hepsi büyümeye başladı. Bitkilerin hepsi tohumdan büyür. Ama bazı bitkileri fidan olarak almamız gerekir. Örneğin domatesleri fidan olarak dikmek gerekiyor. Yazın bir sürü domatesimiz olacak. Annem ev işlerini yaparken şarkı söyler. O şarkı söylediği zaman kelebekler gelip onu dinler. Ben de her zaman anneme yardım ederim. Odamı toplarım, etraftaki oyuncaklarımı ve kıyafetlerimi toplarım. Ayakkabıları ayakkabılığa dizerim. Koltukların yastıklarını yerine koyarım. Bütün gösterilerimin en sadık seyircisi annemdir. Ne zaman şarkı söyleyip dans etsem annem gülmeye başlar. Ezberlediğim yerleri de ona okurum. Unuttuğum yerleri ezberlememe yardım eder.
Hafta sonları annem en sevdiğim yemekleri ve tatlıları yapar. Bazen kek, bazen pizza ve salata, bazen köfte ve pilav. Bazen meyve salatası, bazen de yaş pasta yapar. Doğum günümde annem bana gördüğüm en büyük pastayı yaptı. Pasta neredeyse bir roket kadardı. Ne zaman annem bana öykü okusa yatağım bir gemiye dönüşür ve biz birlikte maceralara doğru yola çıkarız. Okyanuslara yelken açar, yağmur ormanlarını keşfeder, kutuplarda gezeriz. Bunlar dünyanın en eğlenceli gezileridir. Annemle konuşmayı çok severim. Okulda olan her şeyi ve bütün düşüncelerimi ona anlatırım. Annemin beni her şeyden çok sevdiğini bilmek kalbimi ısıtır.